Herkese merhaba arkadaşlar. Şahsiyet Hatırla oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir tanıtım videosuyla birlikte sizlerin karşısındayım. Ekranda gördüğünüz gibi bugün sizlere anlatacağım ve oynayacağım oyunun ismi Street Racing üç D. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Google Play Store'den ücretsiz bir şekilde bu oyunu indirerek telefonunuzda ya da tabletinizde sizler de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce de sizlere anlattığım hangi oyun olursa olsun ben çok severek ve beğenerek oynadım. Hepsini tavsiye ediyorum. Talihsiz bir şekilde bilgisayarım bozuldu. Anakartında bir problem olduğunu düşünüyorum. O yüzden daha çok Android oyunlara şu anda kafayı taktım ve bu tarafa yoğunlaştım. Seçtiğim ve beğendiğim oyları, oyunları sizlerle paylaşarak tavsiye ediyorum. Bu videoda da kısa ve özet bir şekilde Street Racing ile ilgili tecrübelerimi, bilgilerimi sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Ben biliyorsunuz Aydın'ın Nazilli ilçesinde yaşıyorum. Buradan sesimizin ulaştığı, videomuzun nereden izliyorsanız izleyin hiç fark etmez. Selamlarımı gönder göndererek videoma başlamak istiyorum. Sağ alt tarafta oturumu aç kısmından Facebook hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Ben şu anda herhangi bir kayıt yapmadım. O yüzden turistler bölümüne tıklayarak oyunuma giriş yapıyorum değerli dostlarım. Ekranda da gördüğünüz gibi oyuna arka arkaya her gün girerseniz size çeşitli ödüller veriyor. Bize şu an üçüncü günde olduğumuz için on tane elmas hediyesi geldi. Talep ete tıklayarak bu hediyeyi alacağım şimdi. Dördüncü günde gelirsek altı bin dolar para, beşinci günde on beş tane elmas, altıncı günde on bin dolar para ve yedinci günde sizlere çok güzel bir araba hediye ediyor arkadaşlar. Biz şimdilik üçüncü günde on gümüşümüzü alalım. Bu şekilde geldi değerli arkadaşlar. Hızlı bir şekilde arabaları sizlere göstermek istiyorum. Yine her oyunda olduğu gibi özel parayla satılan arabalar da var. Yarış yaparak kazandığınız dolarlarla da arabalar satın alabilirsiniz. Bu gördüğünüz araç bana hediye olarak geldi. Oyuna ikinci gün giriş yaptığım için. Hızlı bir şekilde arkadaşlar arabalarımızı gösterelim. Gittikçe kalitesi ve fiyatları artıyor. C B A S şeklinde olmak üzere arabaları dört kategoriye ayırmışlar. S kısmındaki arabalar oyundaki en güçlü arabalar. Özellikleri görüyorsunuz. Bu araba üç yüz altmış altı kilometre hıza kadar ulaşabiliyormuş. Ayrıyeten özelliklerini arttırabiliyorsunuz. Oyunun en güçlü arabası bu gördüğünüz araba. dört yüz yirmi bire kadar hıza ulaşabiliyor. Tabii ki şu anda bunları alacak paramız yok ve oyunda o kadar ilerlemedik.
Bu arabayı kullanıyorum arkadaşlar ben. Sol alt köşede mod mağazamızdan arabanızın renklerini değiştirebiliyorsunuz kendi zevkinize göre. Bu şekilde arkadaşlar. Tekerleklerinizin jant kapakları değil de komple bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Birçok farklı seçenek mevcut. Arabanızı yükseltme kısmından belirli miktarda dolar ödeyerek yükseltebilirsiniz. Haydi gelin Charger R T arabamızın motorunu level ikiye yükseltelim. beş yüz dolara. İsterseniz N O S hızınızı arttırabilirsiniz. Bir tane daha motor güçlendirelim. bin doksan bir lira kaldı. Şu anda pek paramız bir şeye yetmiyor. Görevler kısmında değerli arkadaşlar, günlük görevlerden şöyle bir baktığımız zaman yükseltme yapmak bir kez, biz bunu tamamladık ve ödülümüzü aldık. Buradan iki defa video izleyerek, zaman ödülünü bir kez toplayarak çeşitli şekillerde günlük görevlerinizi yaparak ekstra para kazanabilirsiniz. Ayrıyeten haftalık görevler de mevcut. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ve başarılar kısmında da şimdiye kadarki başardığınız görevleri görebiliyorsunuz. Burada da bol bol ödül bulunmakta. Bayağı geniş bir başarı kapasitesi var. Aşağıya doğru iniyor. Ara sıra böyle reklamlar çıkması olabilir. Daha sonra değerli arkadaşlar, arabanızı belirli bir yarış yaptıktan sonra yıprandığı için bakım yaptırmanız gerekiyor. Ona da buradan para karşılığında bakım yaptırabiliyorsunuz ve belirli bir süreliğine o arabayı kullanamıyorsunuz. Birkaç tane kariyer modundaki yarışlarımızdan yapalım. Oyunun grafikleriyle ilgili sizlere fikir vermesi açısından Londra yarışına başlayalım değerli arkadaşlar. Bu bir eleme yarışı. Geri sayım bittiğinde sonda olmayın diyor. Birinciye yedi yüz yirmi dolar para var ve yüz X P kazanıyor. Yavaştan başlayalım. İyi olan kazansın. Sağ taraftaki nitroya tıklayarak arabanıza ivme kazandırabilirsiniz. Şu an birinci sıraya yükseldik arkadaşlar. Sol taraftaki de fren. Kendi kendisine şu anda gaz, gaza basıyor araba. Amacımız birinci olmak. Yarışı en önde tamamlamak. İsterseniz Dokunarak da arabanızı sağa sola kontrol edebilirsiniz ama ben şu anda tableti sağa sola çevirmek vasıtasıyla kullanıyorum. Gayet güzel bir nitro birikti. Biraz ısınmadığım için arabayı kontrol etmekte zorlandım arkadaşlar. Şimdiye kadar iyi kotardık diye düşünüyorum. Gayet güzel geldik. Bir aksilik çıkmazsa bu yarışı alırız diye düşünüyorum. Rakiplerimiz bayağı geride kaldı. Şunları toplayalım. Gayet güzel bütün nitroları alıverdik. İlk tur tamamlandı. Her yarışta, her turda bir yarışmacı elenmekte. Son ana kadar heyecan hiç dinmeyecek. Şurada bir döndürmem lazım. Kontrollerde de biraz zorlandım şu anda. Evet, birinci olduk arkadaşlar. Ben yarışın devam edeceğini zannediyorum ama nedense burada tamamlandı. Herhalde ben de yanlış biliyormuşum. Birinci olduk. bin iki yüz seksen dolar para kazandık ve yüz X P tecrübe puanı geldi. Devam edelim. Sonraki kısma geçtik. Bu reklamı da kapattım. Ekstradan para ödeyerek ekranda gö-, gördüğünüz şeyleri satın alabilirsiniz. Bir tane kariyer yarışı gösterdim arkadaşlar. Görevlerimize geldiğimizde kariyerde bir yarış yaptığımız için ödülümüzü aldık. Burada yirmi puana ulaştığınız zaman üç yüz dolar altın veriyor. kırk puana geldiğinizde sekiz yüz, altmış puanda iki tane gümüş, seksen puanda bin beş yüz dolar, yüz puanda da beş gümüş veriyor. Gümüş biriktirmek oyunda bayağı bir zor. Gereksiz yere harcamanızı tavsiye etmem. Sizlere kariyerde bir tane yarış yapıvermiştim. Şimdi P V P kısmına geldiğimizde burada da internet üzerinden diğer oyuncularla yarış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. üç farklı challenge modu var. Birincisi Monday Challenge, ikincisi To Be a Master, bir de Furious Sports Car Crash. En alt tabakadan başlayalım. Sadece C seviyesindeki arabalarda arkadaşlar ödülleri görüyorsunuz. Birinci ve üçüncü dereceye girerseniz yüz elli gümüş ve otuz bin dolar para veriyor. Eğer burada To Be a Master kısmında birinci ve üçüncü derece arasında yer alırsanız üç yüz gümüş, elli bin altın, Furious Sports Car Crash kısmında da bir ve üç numaraya gelirseniz altı yüz gümüş ve yüz bin dolar para veriyor arkadaşlar oyun içerisinde. Tabii ki bunlar gittikçe zor. Arabanızın çok güçlü olması lazım. Bir tane de buradan yarış yaparak bu kısmı da sizlere anlatmak istiyorum. Monday Challenge'da bir tane şansımızı deneyelim. Karşımıza oyuncular bin yüz otuz dört dört bin yüz yirmi yedi ismindeki birisi çıktı. Onun arabası G T seksen altı, seksen altıymış. Bizimki Charger R T. Bir yarışalım arkadaşlar. O da Türk bir arkadaşmış. Kendisine başarılar diliyorum. Grafikleri falan gayet güzel. Eğlenceli bir oyun. İyi olan kazansın. Sizce bu yarışı kim kazanır? Yorumlar kısmına tahminlerinizi bırakabilirsiniz. Şöyle bir intromuzu basalım. Rakibinize çarparak arkadaşlar arabasını patlatabiliyorsunuz. Elimden geldiğince dikkatli bir şekilde yarışmaya çalışacağım. Her yarışta farklı bir harita. Bu arabanın da kontrol sıkıntısı var. Bakın bizi geçti. Tamam, çok hızlı gidiyor ama dönüşlerde bana sorun yaşattırıyor. Şöyle bir rakibimizi havaya uçurduk. Allah! Nazilli'de de çok güzel yağmur yağıyor. Gök gürültüsü sesleri eşliğinde bu yarış keyfini sürüyorum. Rakibimiz hemen arkamızda şu anda. Nitro basarak arkadaşlar düz yolda aradaki farkı biraz açalım. Sert bir viraj geliyormuş. Gayet güzel sürdüğümü düşünüyorum. Birkaç yerde hata dışında. Kusursuzluk. Tabii uçarak arkadaşlar şöylece gayet güzel. Bir türlü alışamadım bu arabaya. Finish çizgisine ulaştık değerli dostlar. Bu şekilde de online diğer insanlarla canlı olarak yarışlar yaparak dere-, derece sıralamasına girebilirsiniz. altı yüz otuz üç dolar kazandık. Şu an benim bulunduğum noktada internet biraz çekmiyor.
Burada bakın liderler sıralaması kısmında yarışçıları görüyorsunuz. Birinci sırada adam beş yüz on kupaya sahip. İkinci sıradaki beş yüz beş. Üçüncü sırada da beş yüz beş kupa var. Buradan ilk üçe girerseniz demin de söylediğim gibi otuz bin dolar para ve yüz elli gümüş kazanıyorsunuz. Bir görevimizi daha başarıyla tamamlamışız arkadaşlar. P V P'de yani online olarak bir C level yarış yaptığımız için bir on puanla geldi ve yirmi puanı geçtiğimiz için buradaki kutuyu açma hakkımız var. üç yüz dolar kazandık arkadaşlar. Şimdi tekrar araba kısmına geliyorum. Burada bakın bakım kısmından arabanızın onarımını yapmanız gerek. dört yüz elli dolar parayı vererek bu arabanın şimdi onarımını yaptıracağım ve sekiz dakika kırk saniye beklememiz gerekiyor. Evet değerli dostlarım, Street Racer üç D'de bu tarz, e, bir oyun. Bunu da bu şekilde sizlere tanıtmış olduk. Mesajlar kısmından bize posta kutusuna baktım şu anda. Bir şeyler gelmiş. Buradan al diyelim bakalım. beş gümüş ve bin dolar para geldi. Tekrar geriye çıkalım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum değerli dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi tıklayın. Şahsiyet Hatırla YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Selam ve sevgiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.